Şimdi tam o noktaya iletkinin çentiğini e, sabitleyip bir açı ölçümü de alalım istiyorum. Şimdi şuradaki açının bir hayli daraldığını, şuradakinin bir hayli genişlediğini zaten göz kararı da anlıyoruz. Şimdi ölçüyle bakacak olursak şuradaki açının ölçüsü kırk ila elli derece arasında. Muhtemelen şu kırk beş, şuna kırk beş dersek kırk beşten biraz daha elliye yakın. Şimdi e, takriben kırk beş derece diyelim. Yani dik açının yarısı ölçüsüne vardı şu açı. Burası, burası ise şuradan ölçerek yüz yirmi beş, yüz yirmi beş ila yüz otuz derece arasında diyebiliriz. Şimdi buna kırk beş dediysek yüz seksenden bunu çıkarmak suretiyle yüz otuz beş derece diyebiliriz buna. yüz seksen tutsun diye. Şurası yani. yüz otuz beş artı kırk beş, yüz seksen eşittir doksan artı doksan. Yani iki dik açının dik bölümüne eşit oluyor. Şimdi şu çizgiyle şu çizginin paralel olduğunu, yani düzlemde paralel olduğunu düşünürsek kesişmeyeceklerini ve açı oluşmayacaklarını anlarız. Şimdi e, bu durumda e, aslında kesişmiyorsa ne olur? Muhtemelen e, bunu biraz geniş bir şekilde yorumlayabiliriz. Acaba gün içinde gölgenin oluştuğu herhangi bir vakti düşündüğümüzde böyle bir durum oluşuyor mu? Şimdi günlük gölge hattını tarif ettiğimizde bunu uzatarak çizdiğimizi düşünürsek Şimdi bu düzeni sağlaması için bu ikisinin düzlemde paralel olmaması gerekir. Birbirine açılı olması gerekir. Ve e, birinin diğerine yakınsaması gerekir. Şimdi ıraksadığı durum da absürttür. Bir, bir çizginin diğerine yakınsadığı bir durumu e, düşünmemiz icap eder. Bu açıların ölçüsü ne kadar daralırsa daralsın, böyle bir durumu ancak düşünürsek bir manalı bir ölçüm alabiliriz. Belki de bu çizginin bu çizgiye paralel olduğu bir durum düşünüldüğünde belki bunu ancak şöyle bir tasavvurda düşünmek mümkün. Eğer öğle vakti tam dik geliyorsa ve öğleden evvel ve öğleden sonra e, gölge hattı tam O noktasının, başlangıç noktasının üzerinden geçiyor ise e, gölgenin oluştuğu ve bittiği nokta ile günlük gölge hattını beraber düşündüğümüzde gölge bitim noktası, noktaları o gün mütemadiyen e, günlük gölge hattının üzerindedir diye düşünebiliriz. O takdirde e, aslında biz bunun gibi iki ayrı çizgiden bahsetmiyoruzdur da bir çizginin üzerinde veya içerisinde ihtiva olunan çizgicikler veya doğru parçalarını mütalaa ediyoruzdur. Şimdi burada bu çizgiyle bu çizginin, yani şu çizgiyle şu çizginin müşterek noktası şu açının köşe noktasıdır. Başkaca da bir şeyleri yok, müşterek elemanları yok. Halbuki şöyle bir çizgiyi düşünsek ve e, öğle vakti güneşin zenitte veya nadirde bulunduğu ve doksan derece ile ışınların geldiği ve gölgenin oluşmadığı hususi durumları düşünsek, ondan önce ve ondan sonra gölge bitim noktaları o günkü gölge hattının üzerinde olacak. Dolayısıyla e, gölgeyi temsil eden doğru parçasını günlük e, gölge çizgisinin içerisinde ihtiva olunan çizgicikler, çizgi parçaları olarak düşüneceğiz. Yani bir çizgi diğerini tamamıyla e, ihata edecek veya kapsayacak. Burada ise müştereklik sadece bir noktada oluyor. Benim e, yorumum böyle olabilir. Şimdi dolayısıyla paralel olduğu durumu düşündüğümüzde Aslında e, o nasıl bir paralellik olacak? Paralellik durumu da olmayacak. Başka bir durum olacak o. Yani burada paralelliği düşündüğümüzde aslında e, son derece absürt, <laughs> absürt bir şeyi düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz Sayın Sayın Karasinek? Niçin, neden, nasıl, ne zaman, hangi metot?